Messenger hesabı nasıl kapatılır, nasıl silinir, bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Öncelikle Messenger hesabınıza giriş yapın. Ardından açılan Messenger ana sohbet sayfasında sol üst köşede bulunan profil fotoğrafınızın olduğu bölüme tıklayın. Açılan sayfada aşağı inerek hesap ayarları sekmesine tıklayın. Gelen ekranda sizden Messenger şifrenizi girilmesini isteyecektir. Şifrenizi girip devam edip ve ayarlar sayfasına gidin. Ardından açılan sayfaya aşağı inerek bilgilerin başlığı altında bulunan hesap sahipliği ve kontrolü sekmesine tıklayın. Burada karşınıza çıkan dondurma ve silme yazan sekmeye tıklayın. Ardından açılan sayfada karşınıza çıkan bilgileri okuyarak aşağıda bulunan Facebook hesabı dondurma ve silme işlemine devam et seçeneğine tıklayın. Ve son açılan sayfada öncelikle işlemi gerçekleştirebilmeniz için Facebook hesabınızı silme veya dondurma işlemi yapmanız istenecektir. Seçeneklerden size uygun olanı seçerek işleme devam edin ve bu şekilde hesap silme işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.